Herkese merhaba arkadaşlar, ben İskender arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size bir ara böyle toplulukta dedim ki ben soru cevap yapacağım. Doğum günüm özel ve bugün de doğum günüm. Şimdi arkadaşlar sizin sorularınızı ekrana yansıtacağım ki herkes kendi sorusunu görebilecek. Sadece topluluğa yazanlar için diyorum çünkü ben bunu toplulukta paylaştım. Şimdi başlıyorum. Şimdi bazı bazılarınız yorum falan yazdı, onları göstereceğim. İlk sorumuz. İlk sorumuz YouTube YouTube'a ne zaman başladın? YouTube'a neden başladın? Şimdi ben e, YouTube'a ta iki bin on yedi yılında başladım ki beş yıl sayılır. Koca beş yıl diyorum, bak şaka yapmıyorum. beş yıldır. Hatta ilerlerse altı olacak. beş yıldır YouTube'dayım. Ve neden mi başladım? Çünkü benim bir arkadaşım böyle söyledi işte, YouTube'da böyle falan video atabiliyoruz mu ne falan dedi. Ta iki bin on yedi olduğu için arkadaşlar bana da hak verin, tam hatırlamıyorum zaten. iki bin on yedilerde bir arkadaşımın demesiyle başladım. Evet, ikinci sorumuz. İleride YouTube'da neler yapmak istiyorsun? Mesela iş içeriğini değiştirecek misin kanka yazmış. Burada yazım hatası yapmışsın. Ama olsun, takmayacağım kafaya. Şimdi şöyle bir şey. Ben ileride YouTube'da binlerce aboneye sahip olmak istiyorum. Çünkü neden mi böyle bir abone isteğim var? Çünkü benim beş yıl boyunca emeklerimin karşılığını almam lazım ki almıyorum. Yani emeklerimin karşılığı bence bir bin aboneyi hak ediyorum yani, böyle diyebilirim. Yani gelecekte YouTube'da daha çok haritacılık, shorts videosu yapmaya devam edeceğim. Ki ikinci sorunun da cevabını verdim. Hayır. Yani çektiğim şeyi de değiştirmeyeceğim. Direkt haritalama, shorts falan çekeceğim yani. Ayrıca duruma göre de belki değişir. Üçüncü sorumuz ise açtım. Kardeş kanallar dışında en sevdiğin kanal nedir? Benim kardeş kanallar dışında Kaan haritacılığı severim en çok. Daha sonra diğer haritacı dostlarım gelir ardından. Evet ve dördüncü soruya geçelim. Emir Animation yazmış, kardeş kanal ki Panter Mapper da kardeş kanal. Hatta ikisine de abone olabilirsiniz yani, ben öyle diyeyim. Şimdi diyor ki kardeş kanal olduğumuzdan mutlu musun? İkinci animasyon yapmayı planlıyor musun? Country Boss da buna girer ki siz de gördünüz dediğini. Şimdi şöyle ben anlatayım. Şu anda kardeş kanal olduğumuzdan çok mutluyum ki kardeş kanallığımı sürdürmeyi düşünüyorum. İkinci animasyon yapmayı planlıyor musun? Tabii ki planlıyorum. Planlıyorum yani Control animasyonu çekebilirim yani. Ama bakın, Control animasyonu çekebilirim ama ben haritacılık konseptini asla değiştirmem. Bu böyle devam eder. Sadece artı olarak Control çekerim. çekerim. Bu kadar. En sevdiğin üç tarih kanalı ve en sevdiğin dört tane edit kanalı. Hedefleri nelerdir? En sevdiğin devlet Türk devletleri hariç. Şimdi şöyle bir şey. Ben yine anlatayım. Bak hep şöyle bir şey kelimesini kullandım. Neyse.
En sevdiğim üç tarih kanalı D F T Tarih. Yusuf Kayaalp, bir de Burak Çelik. Şimdi Burak Çelik ne, ne alaka diyeceksiniz ama onun da zamanında birinci ve ikinci Dünya Savaşı çekti yani. Bakarsınız inanmıyorsanız. Şimdi silmiş midir bilmem. Ve en sevdiğim dört tane edit kanalı. Göktürk Edits, başka Alkan Edits, başka Tekno Edits. Yani bir de Azerbol Edits, yani Azerbol'da nasıl olsa shorts videosu atıyor yani. Atmıyor mu? Atıyor. Evet, devam ediyoruz. En sevdiğim üç tarih kanalı. Hedefim hakkım, emeğim olan hakkımı almak. Yani ben emek verdim ya, işte o hakkımı almak. Bir de sizi eğlendirmek. Bir de en sevdiğim devlet Türk devletleri hariç. En sevdiğim devlet Almanya. Almanya'yı severim yani. Evet, bir sonraki sorumuz gelsin efendim. Ve son sorumuz. İlerideki planların <clears throat> neler ve kariyerin nasıl bir şey olarak düşünüyorsun? Aboneyim, bildirimlerim açık. İlerideki planlarım dediğim gibi az önce hakkım olan payı almak abone olarak, izlenme olarak ve kariyerimi, yani kariyerimi yani bilemiyorum. Yani bazen karar değiştirebilirim kariyerim hakkında. Yani o duruma göre değişir. Yani kimi zaman şöyle belirlerim, böyle belirlerim. Ama şu anda haritacılık iyi yani. Ama ileride belki başka şeyler ilgimi çeker böyle. Hatta haritacılık da bir hobi yani. Başka şeyler de olabilir yani, bilemiyorum. Neyse, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.